Sıradaki tez sahibimiz Kurtuluş Erinç Akdoğan. Doktora çalışmalarını yürütmek üzere kendisi Amerika'da bulunduğu için törene katılamamıştır. Onun yerine çalışmayı tez danışmanı Sayın Atila Yılmaz'dan sunmasını rica ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Böyle seçkin bir topluluk önünde konuşmak zor. Öncelikle bizi bu ödüle layık gördükleri için de ayrıca teşekkür ederim. Tezimizin çok önemli iki ayağı vardı. Aslında şansımız vardı. Bir tanesi, şurada eğer çalıştırabilirsem, bir tanesi çok değerli bir öğrencim, Kurtuluş Erinç Akdoğan'dı. Çok önemli bir çalışma gerçekleştirdi. Onu söylemem gerekir. Şu anda Southern California'da postdoc, yani doktora sonrası çalışmasına devam etmekte. İkinci önemli gücü, çalışmanın bu kadar başarılı olmasının ikinci önemli güç, şurada yazdığım Ortotek. Gerçekten kendi piyasasında çok önemli bir ticari kuruluş, etkin, efektif olarak piyasada çalışan ve bize bu pratik sanayi, üniversite işbirliği açısından çok önemli geri besleme, geri besleme, ürünü, ürünü oluşturabilme açısından çok önemli geri beslemeler sağlayan, hatta üretim aşamasında pek çok noktada bize yardım eden bir şirketti. Dolayısıyla çok önemli bu çok önemli iki ayağı sağladıktan sonra danışmanları olarak ben de bu içerikli projeyi yönetmeye çalıştım elimden geldiğince ve sonuçtan da oldukça memnunum. Gerçi danışman olarak orada oturup izlemeyi yeğlerdim. Ancak öğrencim olmadığı için sunum bana kalmış durumda. Ama büyük bir keyif elbette. Bu tez aslına bakarsanız ilk girdiğimizde tek bir proje gibi gözüküyordu. Daha sonra N A R projesi gibi nitelendireceğim bir teze dönüştü. Yani e, projeyi açtıkça içinden e, yapılması gereken e, pek çok farklı iş paketleri çıktı. Ve doğal olarak e, asıl e, istediğimiz olaylardan biri de e, bu üniversite e, işbirliği, üniversite e, sanayi işbirliğini öğrenciler üzerinden, özür dilerim, öğrenciler üzerinden, öğrenciler üzerinden eğitimlerine de katkı verecek şekilde düzenleyebilmek oldu. Bu konuyu özellikle üzerinde duruyorum. Bu çerçevede Sanayi Bakanlığı tarafından da desteklenen bir projeydi. Dolayısıyla bu tezin başarılı olması için önemli üç sacaya kurulmuş oldu. Burada özellikle teşekkür etmek istediğim kişiler sırala, sıraladım. Ortotek Şirketinin protez ortez konusunda önemli bir şirkettir. Şirketinin değerli elemanları, çalışanları Mustafa Düger, Rıdvan Aksoy ve Mustafa Dabak. Daha da önemlisi, çok önemli bir sönümlendirici yapmamız gerekti bu çalışmada. Bilimsel ayağı buydu. Buna M R sönümlendirici diyoruz ki bu sıvı ancak Amerika'dan getirtilebiliyor ve müşteri odaklı bir sönümlendirici yapılıyor ve bu sönümlendiriciyi gerçekleştiremedik çünkü gerekli özellikleri yapamayacaklarını söylediler. Ama çok güzel bir gelişme daha yaşadık. O da şuradan söyleyeyim. Yardımcı doçent Doktor İsmail Şahin, Sakarya Üniversitesi Akyazı Meslek Yüksekokulu'da bu damper'ı ya da sönümlendiriciyi yapabileceğini öğrendik. Bu da şunu gösteriyor. Aslında bu teknolojik birikim Türkiye'de var. Yeter ki bu e, haberleşmeyi, bu e, toplu çalışmayı bir arada sağlayabilelim. E, Öteki arkadaşlarım da e, şu anda Emre Tileylioğlu yine bu tezin çerçevesinde e, yeni master'ını aldı. Yürüyüş hareketindeki e, fazların kestirimi ve onlara uygun kontrol parametrelerinin gerçekleştirilmesi açısından. Dolayısıyla böyle bir projeye danışmanlık yapmak benim için de gurur verici bir olay. Gelelim projenin kısaca amacına. Özür dilerim, beş dakika içinde toparlamak da oldukça zor. Biz uzun konuşmalara alışmış hocalar olarak ancak bu zorluğu hızlıca düzeltmeye çalışalım. Birincisi, Türkiye'de elektronik diz eklemi yapılma, yapılma isteği. Çünkü smart eklem dediğimiz, yani akıllı eklem dediğimiz en basit bir yapı on bin liradan başlar. Şirket yetkilileri daha da iyi bilgi verecektir. İşte Ottobock'un C-Leg'i vardı. Daha da güçlü bir yapı, yani uyumlandırılabilir bir yapı. otuz bin liradan ya da eurolardan bahsedilebilir. Dolayısıyla böyle bir ürünün gerçekleştirilmesi çok önemli bir katkı olacaktı. Üniversitede böyle bir birikimin sağlanması çok önemli bir katkı olacaktı. Çünkü bu ticari bir ürün olduğu için genellikle kaynaklar açısından ulaşılması zor bilgileri içeriyor. Dolayısıyla sıfırdan başlayıp bu bilgileri üniversiteye kazandırmak ve bu platformu üniversiteye oturtmak gerekebiliyordu. Diz eklemi üreteceğim diyerek çıkılamıyor maalesef. Onun çerçevesini de performans analizlerini yapabilmek için çerçevesinin de tasarımını gerçekleştirmek gerekiyor. Dolayısıyla N A R projesi dediğim yapı bu. Bu fiziksel altyapıyı gerçekleştirmek, yani Hacettepe Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bünyesinde bu fiziksel altyapıyı da gerçekleştirebilmek e, gerekiyordu. E, sonraki önemli bilimsel e, çalışmalarımızda elbette yürüyüş E, kullanıcıya uygun ya da çevreye uyumlu diz eklemi e, üretebilmek e, ve e, öyle bir platform oluşturalım ki daha sonra e, gerçekleştirebileceğimiz farklı denetim algoritmalarını uygulayıp performanslarını inceleyebilelim. Dolayısıyla kısa geçecek olursak dört önemli ürün olarak bu tezin e, sonuçları ortaya çıkmıştır. Bir tanesi kinematik diz eklem, ikincisi M R diz eklem, daha çok bilimseldir. Üçüncüsü ölçüm düzenekleri. Bu ölçüm düzenekleri önemli çünkü bir ürüne dönüştürme aşamasında mutlaka protezinizin muadil protezlerle ya da sağlam yürüyüş hareketinin neresinde olduğunu bir şekilde test edebilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla ölçüm düzenekleri gerçekleştirdik. Bu iki türlü, bir tanesi görüntü üzerinden, markerlar üzerinden gerçekleştirilebilecek ölçüm düzenekleri. İkincisi direkt olarak işte M E M S tabanlı e, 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 ivme ölçer ya da gyro üzerinden gerçekleştirilecek ölçüm düzenekleri, kinematik ve kinetik analizlerinin yapılabilmesi için. E, son şey, genellikle tezimizde olmasa da proje çerçevesinde gereksinim duyduğumuz bir yapı, kalça benzetme.